Bugün size son şiir kitabımdan, yani Yaşamın Aşkın İzinde Dansı isimli şiir kitabımdan hocamla birlikte Hüsran Rüzgarları isimli şiiri seslendireceğiz. Hocam bana hem uduyla hem de sesiyle eşlik edecek. beş Kasım'da saat üç ile beş arasında Tüyap Fuarı'nda olacağım ben. Bu kitabım ve diğer üç kitabımla sizi bekliyor olacağız. Lütfen gelin. Ee, harika kitaplarımı alma ve okuma fırsatı bulmuş olacaksınız. Hüsran rüzgarları. Aşkın ateşiyle tutuşmuşum. Cayır cayır yanıyor yüreğim. Kederinle baş başa kaldım sensizliğin karanlığında. Aşkın nuruyla dolmuş yüreğim. Herkes uzakta, aşkından başka. Cayır cayır yanarken içim sensizliğin yoksunluğunda.
Gözlerimde bulanık bir hüzün. Sensiz geçen gecelerin izi. Rüzgarla savrulmuş anılarım. Sensizliğin hüsran fırtınalarında. Kalbimde bir yara, derin ve acı. Senin adını anarken dudaklarım. Gözyaşlarım kurumadan içimde. Sensizliğin soğuk yağmurlarında.
Bir umutla beklerim dönmeni. Her sabah, her akşam, her gün. Aşkınla can bulur, yeniden doğarım. Sensizliğin gölgesinden aydınlığına. Bir gün, bir gün döner misin ki bilmem. Ama bilirim ki aşkla yanarım. Sensiz geçen her an bir asır gibi. Ve ben sensizliğin hüznünde daima, daima aşkınla anılırım.